There are very few things in Islam that are absolutely no disagreement, there's no scholarly debate about them, and there's, I mean, pretty much on the essentials of it, there's unanimity when it comes to things like alcohol and interest and innocent, you know, killing an innocent person and these kinds of basic essential wrongs, then there's no this difference of opinion among scholars.
İslam'da kesinlikle hiçbir görüş ayrılığının olmadığı çok az şey vardır. Alimler arasında bunlar hakkında hiçbir tartışma yoktur. Temel hususları üzerinde çoğunlukla görüş birliği vardır. Alkol, faiz, masum birini öldürmek gibi temel yanlışlar söz konusu olduğunda alimler arasında düşünce farklılıkları yoktur.
Hijab happens to be one of those things.
Tesettür de bu şeylerden biridir. Büyük bir çoğunlukla tesettürün ne demek olduğu ve minimum şartların neler olduğunu konusunda alimlerimiz arasında aslında bir fikir uyuşmazlığı yoktur.
Overwhelmingly, there is actually no disagreement among our scholars about what hijab means, what are its bare minimum requirements. There may be some technical discussion about, you know, uh, what's the bare minimum that constitutes a hijab, and there may be some kind of scholarly debate about that.
Tesettürü oluşturan minimum temel şartlar hakkında bazı teknik tartışmalar olabilir. Alimler arasında bu konuda bir tartışma olabilir. Ama tesettürün kendisi bir emir olarak Kur'an'da doğrudan ve açık bir şekilde vardır.
But hijab itself as an injunction, because it's in the Quran and it's very direct and explicit, and the Prophet ﷺ himself explained it in very explicit terms, there's not really any kind of debate about whether or not it's an essential part of Islam and something required of women in Islam or not.
Ve Peygamberimiz kendisi de tesettürü net bir şekilde açıklamıştır. Tesettürün İslam'ın temel yapı taşlarından biri ve kadınlar için İslami bir zorunluluk olup olmadığı konusunda herhangi bir tartışma yoktur.
That's, no,
It's not a dubious matter,
İkilemde kalınan bir
it's not,
something that's unclear.
konu değil, hayır değil, belirsiz bir konu değil.
it's not an unclear matter. It's, it hasn't been until maybe the last fifty years or something.
Son elli yıl gibi bir zamana kadar hiç böyle olmadı.
But I mean, for the vast majority of our history, nobody raised this issue.
Tarihimizin büyük bir çoğunluğunda kimse bu konuyu gündeme getirmedi.
There's not a new madhab
Yeni bir mezhep yok yani, hayır.
No.
that, that's uh, you know, has a different opinion on this.
Bu konuda farklı bir görüşü olan, bu konuda en yeni bir fikir ileri sürebilmek için esasen şöyle bir şey diyor olman gerek.
It's just, you know, uh, in order to come up with a new opinion on this, you basically have to say for most of Islam's history, people didn't know what they were talking about.
İslam tarihinin büyük bir çoğunluğunda insanlar ne dediğini bilmiyorlardı.
From the companions, first generation, second generation, all the way up until modern times, nobody knew what they were talking about.
Sahabelerden ikinci nesle ve diğer nesillere ta ki modern zamanlara kadar kimse ne dediğini bilmiyordu.
They were all a bunch of idiots.
Hepsi bir grup aptaldı.
Nobody knew. Ma'adallah, we, I'm not obviously saying about them like this, but this is the opinion people have.
Tabii ki de ben o insanlar için böyle bir ifade kullanmıyorum ama insanlarda şöyle bir düşünce var.
They were back, backwards, they were pre-modern, they didn't understand our context, our situation has changed, therefore we have to look at these things in a new way, et cetera, et cetera.
Onlar geri kafalıydı, çağ dışıydı, bizim içinde bulunduğumuz durumunu anlamadılar, devir değişti. Bu yüzden bu tür şeylere yeni bir açıdan bakmalıyız vesaire. Söylemek istediğim ilk şey şu ki, en azından benim inandığım ve Müslümanların çoğunun inandığı şekilde,
The first thing I want to share, at least in terms of my conviction and the conviction of essentially, you know, uh, mainstream Muslims, is that these, th- these principles don't change.
bu prensipler değişmez, sabittir.
They are constants. But at the same time, the second conversation that has to be had in order to address the sister's problem is that people are complicated.
Ama aynı zamanda kız kardeşlerimizin sorununa değinmek için ikinci bir konu açmak gerek. O da şu ki insanlar karmaşıktır. İnsanların neden o şekilde davrandıklarını anlamadan önce onların içinde bulundukları durumu bilmeniz gerekir.
And you have to know people's situations before you understand why they behave in a certain way. And it's not just about hijab.
Bu sadece tesettürle ilgili değil.
You know, the sisters confused, they're born Muslims, or Muslimas in this case, and they should know better, and they're not only not doing it, but they're arguing against it.
Kız kardeşlerimizin kafası karışıyor. Müslümanların bu konuya dahi iyi bilmeleri gerekir. Bazı kız kardeşler sadece yapmamakla kalmıyor, bir de tam tersini yapıyor.
But as a matter of fact, I've met Muslims who argue in favor of alcohol consumption, who argue very vehemently about not praying because they're already connected to God spiritually, et cetera, et cetera.
Gerçek şu ki ben alkol tüketimini savunan Müslümanlar tanıdım. Namaz kılmamayı hararetle tartışan, çünkü zaten manevi olarak Allah'a bağlı olduklarını söyleyen Müslümanlar. Bu sadece tek bir şey değil.
I mean, it's not the only thing.
Müslümanlar arasında ortaya çıkan bu anlayışa şaşırırsınız.
This mentality among Muslims of, you would be shocked, how are you Muslim if you're saying these kinds of things?
Nasıl oluyor da sen Müslüman olduğun halde bu tür şeyler söyleyebiliyorsun?
How can these two things coexist?
Bu sorun sadece tesettür ile sınırlı değil.
This is not limited to this one problem.
Bu yüzden daha büyük bir sorunun bağlamı içerisinde ele almamız gerek.
So we have to understand it in the context of a larger problem.